Antalya'da yapılan arkeolojik sualtı çalışmalarında en eskisi iki bin yedi yüz yıllık otuz üç gemi batığı bulundu. Böylelikle ters akıntısıyla bilinen boğazın binlerce yıl önce de gemilerin korkulu rüyası olduğu ortaya çıktı.
En yenisi bin, en eskisi ise neredeyse üç bin yıllık onlarca gemi Akdeniz'in derin sularında bulundu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onayıyla geçen aylarda Antalya'dan Mersin'e kadar uzanan kıyılarda arkeolojik sualtı çalışmaları yapıldı.
dört ay süren bu sualtı araştırmalarında bugüne kadar hiç görülmemiş, hiç bilinmeyen otuz üç tane arkeolojik nitelikte gemi batığı belgeledik. Bulmuş olduğumuz batıklardan en eskisi yaklaşık olarak iki bin yedi yüz sene kadar önce e, batmış.
Böylelikle yaklaşık on yıldır aralıklarla süren çalışmalarda bulunan batık sayısı üç yüz elliye yaklaştı.
Bu kadar çok batık bulunuyor olmasının nedeni elbette e, bir kültürel zenginlik. Çünkü e, Anadolu kıyıları, işte e, ilk tarih, ilk coğrafya, ilk destanların ortaya çıktığı bu kıyılar dünyadaki en erken denizcilerin de var olduğu kıyılar.